Birinizin kafasına düşecek ama kimin adı bak.
Ah!
Hammer'ım kırıldı.
Bu ağaç da gitmiş yalnız o şeyin yüzünden.
Oo, iskelet var burada.
Çık.
Kaç kaç çık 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 çık.
Çık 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 çık.
Oo, ne oluyor lan?
Kaç kaç kaç.
Üf.
Çık moruk, arkana bile bak.
Uçan bir şey vardı moruk bize doğru. Bize doğru.
Black Forest'a girersen amına koyarlar diyor o kuş şu anda.
<laughs> Bize o kuş.
Heh.
Oğlum nereye kuracağız bu evi ya?
Git o, git konuş kanka kuşla, bak gel burada.
Ben de farklı kanka, önüme çıkacak birazdan.
Ya abi Yalçın'la buluşalım. O a,
Abi Yalçın'la buluşmak için en arkaya gitmemiz lazım bir daha.
tamam şu map kısmını açarız.
Haritanın nesnesine atarız gelir.
O zaman Yalçın sen de toplama toplayarak gel yanımıza.
Kurulak ya.
Su içme muhabbeti var mı oyunda?
Görmedim şimdiye kadar.
Bura nasıl?
Neredesin moruk?
Moruk ben üretiyorum ya. Work bence.
Dur bir oğlum bekle dur. Gördüm seni, bekle. Yanıma doğru gel.
Yok abi beklemek. Şu karşı da olabilir. Bir şey alamıyorum üzerime. Bir şey alamıyorum.
Yanıma doğru gel. Pezevenk. Şuradan flint toplayın suyu, su kenarından.
Bir tane flint görürsen almasana bakayım neye benziyor.
Şu kanka işte.
Hmm.
Ne oluyor? Havada asılı kaldı flint. Hı.
Needs a roof mu? Niye ya?
Aa, oha otuz vurdu. Oha. Ya moruk.
Ben flint topluyorum şu anda. Full. Evi kuruyorsunuz değil mi?
Ben oduna vuruyorum kendime.
Hmm.
Kendimi oduna ve sevdiğim insanlara aradım.
Bir,
Ne ayırdım.
bir sürü flint buldum.
Adadım.
Ah! Lan yeter, vurma artık. Allahsız vurma artık.
Aha, terk edilmiş bir kasaba tarzı bir şey buldum burada.
Uuu, üstüm doldu, ne yapacağım?
Öldüm.
Öldün.
Odunları alamıyorum.
Ne gacır gucur ses çıkartıyor orada.
Ha, Yalçın'ı buldum. Yalçın gel.
Gel gel bak, burada bir sürü odun attım. Ulan odunlarım kaybolmuş. Attığım odunlar kaybolmuş.
Almış, ha, aldım aldım.
Hemen kay... Aldın mı?
Son aksarını aldım yerde.
Onlar kırık. yirmi küsür tane odun atmıştım. Aldın mı?
Bilmiyorum, göremedim. Gel Yalçın. Bizimkilerin yanına götüreyim.
Lan bir şey düşmüyor mu lan? Sanırım hayır, öylesine katlettik. Yazık oldu.
Kurduğumuz evin yerini görüyor muyuz?
İşaretleyebiliyorsun.
Ha, okey.
Kızım odun lazım mı? Atarım.
Aldım.
Bir tane daha attım bak oraya, onu kayboluyorsa kaybolmadan al.
Yerden şu mantarı alıp ye Yalçın.
Yedim. Ne oldu?
Evet.
Maksimum canını arttı.
Ha öyle mi oluyor?
Şunu kesebiliyor musun?
Gel.
Bu ağaç kökü var.
Ya hak. Ne içiyor da bilmiyorum.
Bu ne lan?
Buna vurur muyum? Yok. Lazım.
Nereye kurdunuz lan evi? Berk.
Buraya.
Heh buldum.
Büyük yapmaya çalışıyorum.
Şuna bir şey var ya.
Yeter herhalde bu kadar.
Kanka. Workbench'i nereye koydun?
Dışarıda.
Dışarı. Yeter mi bura? Dört yatak falan atacağız zaten.
Yeter herhalde. Bilmiyorum. Keyfinize göre. Ha. Büyük olmasını istiyorsan.
Ben şu yandaki odunu kırayım ya. Bizim eve düşerse damage verir mi?
Bilmiyorum.
Hayırlısı diye vuruyoruz.
Denemeden göremez. Birimizin üstüne düşecek kanka, çıkın. Kaç. Kaç.
Bir şey oğlum. Topaç gibi dönüyor. Zu.
Buna koyayım.
Oh.
Of.
Evin amına koydu.
O zaman ilk başta yandaki odunları kırak ya.
Az da
Böyle bir şey varsa eğer.
odunun farkıyla kurtardım.
Kalmasın yanında. Oğlum bir de önündeki ağaca da vuruyor ya. O çok iyi ya. Onu iyi yapmışlar. O zaman ben şu yandaki ağaçları deviriyorum ya. Hazır.
Devir devir.
Crafting Station bir işe yaramıyor. Çatısı yokmuş Crafting Station'ın.
Yanlışlıkla yandakine de vuruyorum ama hayırlısı. Ya hak.
Evet amına koydun onu.
Ya moruk oduna vuruyor demem geçiririm ha. Beyler umarım eve düşmez. Geliyor.
Nereye doğru baksın oğlum bu?
Üf.
Amına
Öküz.
ittirdin beni pezevenk.
Yuh. Şey.
Merdiven koy.
Bekle.
Ama maksimum stamina sadece koşarak mı artıyor acaba?
Merdiveni nereye yapak lan? Merdiven dur şuraya yapak kanka bak.
Tip.
Kes lan.
Eşeğe bak. Şu merdivenlere bak.
Kes lan pezevenk.
<laughs> Şu
Kayıyor oğlum kayıyor.
kayıyor yemetori.
Şu yalnız bu mm, açık renk kaldı. Bunu kırıp yeni bir tane daha mı koyalım?
Ne ya?
Bak şu.
Niye harbi böyle lan?
Biz geçirdik çünkü ona ya. Vuramıyorum.
Dur bakayım.
Ha iyi bari.
Duvara vuruyor.
Tamam tamir et. Var mı başka?
Moruk. Birinci kat dar mı olsun yoksa nasıl olsun? Bir kat daha mı çıkalım? Ha.
Lan bu hayvan herif.
Bir kat daha çık oğlum.
Yüksek duvar yapmak mı istiyorsun ilk katı?
Ha aynen.
Tamam burayı direkt çatı yapalım. Bekle. Odun kasın bu arada. Sağlam odun kasın.
Ters yerleştiriyorum kanka.
Rust mı oynuyoruz birader ya?
Rast oynamıyoruz da yani düzenli gözüksün amına. Odunum yok. Ne? Too hard diyor lan bu oduna. Vuramıyorum.
Tersleri kır o zaman kanka. İki tane var. Benim hammer çöp şu an.
Odunları bana at.
Ya nasıl?
Bunları kır diyorum kır.
Neyse.
Eksim yok.
Benim de yok.
Ağacın neye ne düşeceğini nereden biliyoruz?
<laughs> Bilemiyorum. Düşene kadar bilemiyorum kanka.
Kahin sen bilirsin.
E düşerken kaçma ihtimalimiz oluyor.
Onun avradının.
Kanka bu upgrade için ne istiyor lan?
Tam sorunun üstüne böyle bir şey yaşamam.
Bu ne lan? Ağaç yuvarlanırken canım iniyor.
Upgrade'ledim workbench'i. Diğerine Berk üstünde hiç deer hide ve leather scraps var mı?
Leather var.
Kaç tane var?
sekiz.
Deer hide var bir tane bende.
Oğlum deer hide'dan bana üç tane daha lazım. Ver kanka onların hepsini level üçe yükseltebiliyorum direkt.
Buna.
Ha?
Ne vuruyorsun lan?
<laughs> Yanlışlıkla vurdum oğlum. Ee, Yalçın hiç üstünde deer hide var mı?
Boar hide var. Leather strip. Şu odunları atayım mı size ya? Çok
At bana.
Ben atıyorum.
evin içine koyuyorum.
Ben de atıyorum oğlum.
Kapıyı kapat.
Buraya mı atayım?
Kapıyı kapat.
Görün.
At bana.
Al elli.
Berk ö- öncekinde ben na- nasıl yaptım biliyor musun?
Kapıyı kapat. Neyi?
Onu. Yürüyemiyorum. Dur bekle bir içeri gireyim. Zıplayamıyorum.
<laughs> Ya ne işe yararsın oğlum sen?
Yere attığım eşyalar kayıp mı oluyor?
<laughs> Kanka o bundan öncekinde kapıyı kırıp öyle koymuştum üstüne.
Ne yapmak için? Sen büyük kapıyı nasıl yaptın?
Duvar koymak için diyor üstüne.
Duvar konabiliyor oğlum.
Gate direkt kanka. Direkt gate.
Ne istiyorsun moruk sen ya?
Hangisi ya? Gate hangisi abi?
Tamam oğlum.
Bunun üstüne duvar konulabiliyor mu oğlum şu anda?
Zık çık tam buradan. Çık.
Konuluyor tabii ki. Çekil oradan.
Yoruldum, yürüyemiyorum. Allah kahretsin, yürüyemiyorum.
Ben ya.
Oğlum tipime bak.
Üzülüyor ya çarım böyle terlemeye başlıyor falan.
Kanka. Yere odun attım. Al şunu ya. Allah kahretsin ya.
O ne lan? Bu ne oğlum? Büyük ağaç mı bu? Ne lan bu?
Al. Eve ateş sana.
Ev yanıyor lan.
Yere odun atmıştım, aldın mı Berk?
Aldım sonra ben de attım.
Nereye at?
Verdim.
Kanka
Şurada bak şurada, bunu biriniz alsın.
kaç kat çıkmamı çıkalım mı bir kat daha?
Yoruluyorum direkt. Mecbur çıkacağız.
Buraya bir craft station kuracağız mı? Dışarıdayken kullanılmıyor herhalde.
Craft Station zaten dışarıda.
Ama çalışmıyor ya. Tıklayınca çatısı yok diyor.
Nasıl? Hallederiz ona bir şeyler.
Bakayım, crafting station needs a roof diyor.
Koyarız bir roof.
Bakayım
Şuraya ben biraz daha odun atıyorum. Bir gidiyorum. Demek yedim lan, oha. Oğlum elli wood daha aldım. Siz nereye atmışsınız olanları? Ha, şöyle
Gel bana bana ver. Çık yukarı oğlum, floor'unu yaptım.
Sa
iki yıldız nek var. Ben bunu yerim bu arada. Biraz bekleyeyim, stamina olsun.
Ha,
mu acaba? Station is too exposed diyor şimdi. Kurduğum yeri nasıl kaldıracağım?
çatı mı koyuyoruz direkt bunun üstüne? Yeter herhalde bu.
Düşünüyorum.
Nek de yok. Fazla vuruyor bunlar ya.
Ne diyorsun?
Evet, çatı yapak ya.
Aşağıdan wood'ları al. Ya da ben alayım.